Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalarda hareketli günlerden geçiyoruz. Trump dün itibariyle gümrük tarifelerine Çin hariç olmak üzere doksan gün ara verdiğini açıkladı. Bugün ise A B D tarafından enflasyon verisi geldi. C P I iki nokta beş beklenirken iki nokta dört olarak açıklandı. Tabii normal şartlarda piyasaların anlık tepkisinin dahi çok daha iyi olması gerekirken Bitcoin başta olmak üzere ne A B D piyasasında ne de kripto para piyasasında öyle aman aman bir tepki görmüyoruz. Fiyat zaten, e, veri öncesi olduğu yerlerde seyrediyor. Tabii bu dakikalarda hareketlilik artıyor. Veri gelir gelmez ben de videoya başladım. O yüzden bu anlık hareketleri çok kale almamak lazım. Ancak piyasanın reaksiyonunu ölçmek açısından da aslında iyi bir tecrübe oluyor. Peki bu kadar beklenti altı gelen bir veriye rağmen neden piyasalarda daha da iyi bir tepki söz konusu değil fiyat anlamında? Bunun sebebi de dostlar, piyasaların aslında sinsi sinsi resesyonu fiyatlıyor olması. Aslında sinsi sinsi kısmını da geçtik. Çünkü mesela dün Twitter üzerinden bir paylaşım yaptım. Artık, e, piyasaların beklentisinin resesyon yönünde olan iki bin yirmi beş yılında resesyon beklentisinin, e, yüzde altmış beşlere kadar çıktığını gördük Polymarket verilerinde ve bu yüzden artık piyasalar o sinsi kısmı geçti. Gerçek anlamda da resesyonu fiyatlamaya başladı. Şimdi C P I verisi beklenti civarında gelseydi bana kalırsa bu piyasalar adına daha pozitif bir durumdu. Çünkü beklentinin altında gelmesi bu sefer de resesyon ihtimalini güçlendiriyor. Beklenti üstü gelse Fed para politikasını gevşetmeyecek gibi oluyor. O yüzden yani en optimal ve en sağlıklı olan bu dönemde en azından beklenti civarında gelen bir veridir. Ancak biz gerçekten de çok zor bir süreçten geçiyoruz. Yani ev-, önceden beklentinin en azından altında veya üstünde gelmesi pozitifti. Şimdi artık öyle bir durumda da değiliz. Yani beklenti civarında gelsin de veri başımızı ağrıtmasın diye bakıyoruz piyasalara. Ancak durum bu. Trump'ın uyguladığı gümrük tarifeleri, piyasaların resesyonu yavaş yavaş fiyatlıyor olması derken geldiğimiz noktada verilerin çok oynak olmaması gerekiyor. Bu birçok makro veri için geçerli. Mesela işsizlik tarafında da eğer beklentinin üstünde bir işsizlik geliyorsa bu yine res-, resesyon işaretidir. Beklentinin altında bir işsizlik geliyorsa bu zaman Fed, e, para politikasını gevşetmeyecek yönünde bir işarettir. Yani verileri de yorumlamanın gerçekten zor olduğu bir dönem olduğu aşikar. Peki kripto para piyasasında bu gümrük, e, tarifelerine verilen ara sonrasında durum nedir? Bitcoin dominansında durum nedir? Altcoin'ler nihai dibi gördü mü sorularına da yanıt aramak gerekiyor elbette. Örneğin Bitcoin şu an bulunduğu Bölgede seksen iki bin dolarlı seviyelerde seyrederken buradaki bu düşüş trendini bir türlü yukarı yönlü kıramadı. Dün gelen tepkiyle beraber, bu Trump haberiyle beraber fiyatın yine trend bölgesine kadar çıktığını gördük. Ancak bu bölgede tutunmaya çalışıyor. Yani herhangi bir kırılım da gelmiş değil. Yani günlük bazda kapanışa ihtiyacımız var aslında. Mesela burada gelen bu fake out, iğne hareketinden sonra bu tarz hareketlerin önemli olmadığını gördük. Çünkü kapanış, ardından yine aşağı yönlü dump. Yine şimdi mesela yukarı yönlü geldik. Eğer bu trend kırılamazsa yine muhtemelen aşağı yönlü bir dump senaryosu bizi bekliyor. Bu anlamda yani buradaki trend kırılımını açıkçası görmemiz gerekiyor. Bu trend kırılımı geldiğinde Bitcoin daha cesaretli davranmaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Yani yetmiş sekiz binli seviyeler destek konumunda burada. Ancak artık majör destek seviyesinin bir önceki zirve alanı olduğunu da hatırlatmak isterim. Neresiydi bu bölge? Yani kabaca yine yetmiş yetmiş üç binli seviyelere tekabül ediyor. Daha önce canlı yayında ve özel serinin videolarında anlattığım üzere bu bölgenin altında kalmamamız gerekiyor. Çünkü Ethereum'da iki bin sekiz yüz kırk kırıldıktan sonra nasıl market yapısı bozulduysa, market yapısı dediğimiz şey neydi? E, lower high'ların e, artık devreye girmesi. Daha doğrusu higher low'ların devreden çıkması ve bu sefer lower high'ların devreye girmesi. E, şunları kaldırayım. Bunlar haftalık bazda attığımız trendlerdi. Mesela Ethereum daha önceden yükselen dipler yaparak gidiyordu. Ancak iki bin sekiz yüz kırk sonrasında artık bu yükselen dip yapısı bozuldu ve Ethereum da aşağı yönlü dönmeye başladı. Şimdi bu durumun aynısının Bitcoin'de yaşanmaması için aslında biraz daha Bitcoin'in, e, burada yani kendini göstermesi gerekiyor. En azından bu trendi aşağı yönlü kırmaması gerekiyor. E, ve buradaki destek alanını koruması gerekiyor. Yani trendi yukarı yönlü bu kısa vadeli süreçte kırmasından ziyade ben bu destek alanını kırmaması gerektiği kanaatindeyim. Bu bölgeye atılacak testler çok önemli değil. Hatta altına atılacak iğneler bile önemli değil. Önemli olan şey altında kapanışların gelmemesi. Nasıl trend kırılımında mesela kapanış gelmediği sürece trendin döndüğünü teyit edemiyorsak teknik anlamda, destek altında da kapanış gelmediği sürece özellikle günlük bazda bunu söyleyemeyiz. Bu bölgenin altına iğneler atılsa bile en azından yani altında kapanışlar görmememiz gerekiyor. Bunun teknik nedenlerinden bir diğeri de elbette haftalık bazda oluşmuş olan uyumsuzluktur. Bu uyumsuzluğu ben önemseyerek takip ediyorum. Bitcoin burada büyük zaman diliminde yükselen dipler oluşturarak gidiyor. Demin Ethereum örneğinde gösterdiğimin tersi bir durum. Ve aynı zamanda R S I alçalan dipler yapısı içerisinde. Yani eğer bu yapı bozulmuyorsa, Bitcoin önceki dip alana doğru gitmiyorsa bu yapı kendi geçerliliğini korur ve tekrardan yukarı gitmek için teknik bir sinyal oluşturur. Bu anlamda destek seviyesinin önemi sadece fiyat anlamında değil, indikatör anlamında da önem arz ediyor diyebiliriz. Ha benim fikrim nedir bu kısa vadeli süreç içerisinde? Yani Trump'ın bu doksan günlük ara vermesini ben aslında çok pozitif bulmuyorum. Bununla ilgili dün yine Twitter üzerinden detaylı bir paylaşım yaptım.
Neden pozitif bulmuyorum? Diyorum ki keşke piyasaları biraz daha sallasalardı. Mesela Nasdaq biraz daha dibe inseydi de ondan sonra artık Fed önümüzdeki toplantıda mesela e, faizleri indirmek ve aynı zamanda para politikasını değiştirmek zorunda kalsaydı. Şu an piyasalar A B D tarafında kapalı. Pre-market'te takip edebiliyoruz. Ancak E T F tarafında kapalı şimdilik. O yüzden burada güncel fiyat yok. Yani dün buralarda kapatsa da şu an bir tık daha altında seyrediyor fiyat. E, bu anlamda yani keşke Trump böyle bir hamle yapmasaydı da Fed'in eli güçlenmeseydi. Mayıs'ın yedisinde bir Fed toplantısı var. Eğer o güne kadar piyasalarda düşüş yönlü baskılar devam ederse, ki açıkçasını söylemem gerekirse ben etmesini isterim. Böyle bir durumda Fed'den Q T'nin yani parasal sıkılaşmanın bittiği, Q E'nin yani parasal genişlemenin başladığına dair açıklamalar görme ihtimalimiz yüksek. İşte piyasalara gerekli olan motivasyon da aslında bu. Bugüne kadar e, sıkı para politikası devam ediyordu. İki kere Fed, bakın burada işaretledim, Q T hızını düşürdü ancak henüz sıfırlamadı. Eğer piyasalarda bu düşüş devam ederse eskiden olduğu gibi bu sarı çizgiler zaten Fed'in e, fiyat hareketlerinden sonraki hamlelerini gösteriyor. Her ikisinde düşüş sonrası gelen hamleler var. Fed yine tepkisiz kalmayıp yine Q T'yi bu sefer artık düşürecek bir alan kalmadığı için muhtemelen bitirecekti. Tabii şimdiden çok peşin hükümlü olmaya gerek yok. Belki de gerçekten piyasalar şu anda bir tepki yükselişi yapıyor. Belki gerçekten de yine aşağı yönlü hareketler gelecek. Çünkü ne Bitcoin tarafında ne Nasdaq tarafında henüz gerekli kırılımları görmüş değiliz. Bitcoin tarafında yine buradaki trend kırılımını görmüş değiliz. Nasdaq tarafında da yine U S yüzde de aynı Bitcoin'de olduğu gibi bir trend artık oluştu. Yani burada grafiğe baktığımızda çok daha dikine bir trend olsa da burayı da artık bir trend olarak en azından kabul edebiliriz. Yani bu bölgeler kırılmadığı sürece piyasalarda risk ortamı teknik anlamda ortadan kalkmış değil. E, o yüzden takip etmek gerekiyor. Ben biraz daha piyasaların bu süreçte sıkıntı yaşamasını istiyorum. Çünkü bizim bu cendereden kurtulmamız için madem bir sancı var, bu sancının had safhaya ulaşması gerekiyor ki Merkez Bankası da artık müdahalesini yapsın. Ha eğer piyasa buradan dönerse bu sefer artık yazın Temmuz'da işte bu doksan gün süresi bittiğinde yine piyasalardaki stres ortamı artacak. Yine biz burada acaba altcoin'ler dibe mi iniyor? Acaba Bitcoin market yapısını bozacak mı? Bunları konuşmaya başlayacağız. Ama eğer Fed mesela Mayıs ayında Q T'yi bitirdiğine dair, hatta stres artarsa Q E'ye başlayacağına dair bir sinyal verirse bu piyasalar için nihai dibi bulmak için yeterli bir motivasyon olacaktır. Umarım ne demek istediğimi tam olarak anlatabilmişimdir dostlar. Zaten uzun süredir konuştuğumuz konular olduğu için ve benim izleyici kitlemde genelde kemik tayfa olduğu için aslında gayet güzel anladığınızı da düşünüyorum, anlatabildiğimi de düşünüyorum.
E, ve şu an bulunduğumuz durumda da hak ver-, vereceksiniz ki mevcut konjüktür içerisinde sancının artması hızlı bir şekilde geçmesinden daha iyi. Bugünü yarını değil üç dört ay sonrasını, hatta beş altı ay sonrasını, e, planlamak, beklemek, e, daha sağlıklı olan seçenektir benim için en azından her zaman. Neyse ki şu an bulunduğumuz bölgede burada herhangi bir trend kırılımı söz konusu değil. Yani U S yüzde de değil, Bitcoin'de de değil. Ha diyelim ki piyasalar Trump'ın bu hamlelerine artık pozitif tepki verdi. Buradaki chart biraz daha farklı olmuş diğerinden. E, diyelim ki ikisine de aynı, e, şekilde pozitif tepki vermeye devam etti. Böyle bir durumda ne olur? Bu sefer Bitcoin'de olası bir trend kırılımı gelmesi halinde, e, ilk etapta önceki higher low bölgesi, e, olan seksen altı bin, sonrasında buranın kırılımıyla beraber de artık doksan binlere doğru giden bir Bitcoin hareketi görmemiz olağan olacaktır. Yani, e, buradaki tamamen kırılıma bağlı bir durumdayız. Çünkü trendin en azından kısa vadede döndüğünü söyleyebilmek için bir trend kırılımına, bir onaya ihtiyacımız var. Aynı durum A B D tarafı için de geçerli. İkisi zaten birbiriyle korele. Burada da gelecek olan bir kırılım. Yine bunun lower high bölgesi mesela Bitcoin'de seksen altı bin, bunda yirmi bin iki yüzlü seviyelere tekabül ediyor. Hatta aradaki farkın biraz daha yüksek olmasından dolayı şahsi fikrim, e, burada eğer önceki lower high'ın üzerine çıkarsa Nasdaq, yani bu bölgenin üzerine çıkarsa Bitcoin zaten seksen altı bin doları geçmiş olacak diye tahmin ediyorum. Yani eş zamanlı olarak lower high bölgelerine geleceklerini düşünmüyorum. Bence Nasdaq buraya geldiğinde Bitcoin zaten seksen altı bini geçmiş olur. Belki doksan bine bile dayanmış olur. Bu yüzden Nasdaq tarafında gelecek olan kırılım aslında Bitcoin ile ilgili de biraz daha yön fikri veriyor. İkisini eş zamanlı olarak takip etmekte fayda var. Genel olarak toplamam gerekirse bu kısa vadeli süreçte benim isteğim Bitcoin'in biraz daha aşağı yönlü gelmesi, Nasdaq tarafının biraz daha aşağı yönlü gelmesi ve sonrasında artık Mayıs toplantısına doğru giderken Fed'in mecbur kalıp piyasaya müdahale etmek zorunda kalması. Ha eğer bu senaryo gerçekleşmiyorsa, bu benim için en iyi senaryo bu arada, kısa vadede kötü olsa bile, eğer burada bir kırılım geliyorsa bu sefer piyasaya olan bakış açısını negatiften pozitife çevirebiliriz kısa vadeli süreç için. Çünkü şu anda herhangi bir trend kırılımı olmadığı için peşin hükümlü olup piyasa dönüyor demenin anlamı yok. Çünkü benzeri hareketi şurada da gördük, şurada da gördük, şurada da gördük. Yani bu trend kırılımı gelmediği sürece Bitcoin bunu sürdüremiyor. Sonra tekrar aşağı salıyor. Bu anlamda hem Nasdaq hem Bitcoin tarafı birbirine ışık tutacaktır. İkisini eş zamanlı olarak dediğim gibi takip etmekte fayda var. Bunun yanı sıra Bitcoin dominansı ile ilgili de kısaca bir yorum yapmak isterim dostlar. Bitcoin dominansı ile ilgili bir içerik üzerinde çalışıyorum. Kuvvetle muhtemel ki bu hafta sonu yayına vermiş olacağım. Orada çok kapsamlı şekilde Bitcoin dominansı nerede duracak, inişe geçtiğinde nerede duracak, dip alanlar nereleri olabilir?
Bu konuları konuşacağız. Olacaktan daha ziyade tabii ki olması daha muhtemel olan senaryoları konuşacağız. Çünkü ben öncesinde fikrimi zaten söylediğim için rahatça söyleyebiliyorum. Bitcoin dominansının eski dip alanı olan kırkın altına ineceğini düşünmüyorum. Bu anlamda dominans ne kadar yukarı giderse aslında bizim için iyi. Çünkü döneceği yerden daha çok düşecek alanı olur. Altcoin'lerde daha fazla yürüyecek alanı olur. Ha tabii full e, üründe olan insanlar için bu çok pozitif bir durum değil. Bitcoin düşerken dominans bu alana doğru geliyorsa elbette bu tehlikeli. Yani eldeki ürünlerin değer kaybetmesi anlamına geliyor. Ha, gönül ister ki tersi olsun. Yani Bitcoin yükselirken dominans yükselsin. Bu durumda altcoin dolar pariteleri çok zarar görmez. Ama Bitcoin düşerken yaşanırsa bu Bitcoin'den daha fazla göreceklerine şüphe yok tabii ki. Şimdi burada Bitcoin dominansında güçlü duruş devam ediyor. Benim burada takip ettiğim çok önemli bir trend var. Bu uyumsuzluğun aslında oluştuğu alandan bahsediyorum. Yani Bitcoin dominansı haftalık bazda çok ciddi bir uyumsuzluk oluşturuyor. Ve diyorum ki eğer burada e, trend yönünde bu güçlü duruş devam ederse altmış altı altmış yedi bandına kadar giden bir Bitcoin dominansı eş zamanlı olarak burada oluşturmuş olduğu uyumsuzluğa da temas yapacak. Çünkü farkındaysanız henüz burada bir temas söz konusu değil. Bundan sonra artık Bitcoin dominansında aşağı yönlü düşüş daha güzel olur. Hem altcoin'ler adına hareketler de daha hızlı olur. Eğer aksi bir senaryo varsa, yani Bitcoin dominansı daha hızlı düşüyorsa hangi bölge takip edilmeli dediğimizde ilk etapta altmışlı seviye, altmış nokta kırk hatta bu seviye aşağı yönlü geçilmeli ki artık uyumsuzluğun zirve noktaya ulaşmadan çalıştığını söyleyebilelim. Yani Bitcoin grafiğiyle aynı matematik. Trend kırılıyorsa eğer e, böyle bir durumda okey. Yani Bitcoin'e de kısa vadede pozitif bakabiliriz. Dominansta da eğer buradaki destek alanı kırılıyorsa okey. Yani tamamen zirve alanı görmeden en azından düşüyoruz deriz. Ama benim isteğim aslında yani bu sancının yine bitmesi için dominansında buradaki altmış altı altmış yedi seviyelerine kadar uğraması. Neden altmış altı altmış yedi? Çünkü Bitcoin dominansında nasıl eski dibin altına olası bir boğa sezonunda düşüş beklemiyorsam bunun da kısa bir spoilerını vereyim. Önceki tepenin üstüne de yükseliş beklemiyorum dostlar. Yani dominansın da gidecek maksimum benim analizime göre, düşünceme göre iki üç puanlık bir yeri kaldı. Bu hafta paylaşacağım videoda bunun matematiksel nedenlerini ve, e, piyasa dinamiklerini de işin içerisine katarak ne demek istediğimi anlatacağım. Çok detaylı ve kapsamlı bir video ola-, olacak. Özel serinin beşinci videosu olacak, e, e, aynı zamanda. Umarım sizin için de faydalı olur. Genel olarak dostlar dediğim gibi piyasalar, e, böyle bir durum içerisinde, muallak bir durum içerisinde. Gelen veriler bile piyasaları yukarı yönlü taşımak için yetmiyor. Çünkü piyasalarda bir korku ortamı hakim. Son olarak mesela korku demişken V I X endeksinin de durumunu göstermek isterim. Yani V I X endeksi altmışlı seviyelere kadar çıktı. Bunlardan, e, tarihte örnek var mı dediğimizde şurası zaten Covid. E, burası Yanlış hatırlamıyorsam Japonya'da carry trade olayının çözüldüğü dönem. Bir de şimdi bu tarife krizi. Yani ciddi bir kriz içerisinde olduğumuzu anlayabiliyoruz. Neyin ne olacağını kestirmek çok kolay değil. Ancak geçmiş dönemlerle kıyaslıyorsak sancı artıyorsa Fed müdahale ediyor tezi bugüne kadar her zaman çalışmıştır. Ben de bu anlamda biraz daha sancı yaşayalım istiyorum. Bu çok uzun sürecek bir şey değil. Yani ne dominansta ne de Bitcoin fiyatında farkındaysanız bundan sonra çok ciddi düşüşler beklemiyorum. Yani Bitcoin fiyatında düşüş, dominans tarafında ciddi bir yükseliş beklemiyorum. Ama orada küçük bir alan kaldı. O alanı doldurursak bu bizim için çok daha sağlıklı olur. Ha, doldurmaz da teknik olarak kırılımların teyitini alırsak başımız gözümüz üstüne, bu daha pozitif bir durum olur. Kısa vadede tabii ki yaşandığı için bizim için daha pozitif olur. Ancak ben birinci senaryodan tarafım. Öyle olmasını daha çok istiyorum. Piyasaları böyle takip ediyoruz. Bu süreçte içerikleri de canlı yayınları da videoları da arttırmaya özen gösteriyorum. Konuşacağımız çok konu olacak. Bu anlamda videolara beğeni atarsanız beni memnun edersiniz. Bildirimleri açarsanız da zaten içerik bildirimlerinden mahrum kalmamış olursunuz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.